Evet, hamurlarımız hazır. Çok güzel oldu, değil mi?
Buradan direkt denize atlasam yok ya.
Bu
Benimki de çok.
Kafa üstü çakılırım alimallah.
Arin'inki, bu da Dilda'nınki. Gerçekten çok güzel oldu ama.
Şu dertteyim ben. Yavaş yavaş inelim.
Çok da sağlıklı değil mi Arin?
Cidden.
Hay.
Çok da sağlıklı oyun hamuru yaptım.
Ah! Neyse kimse görmedi.
Dışarıdakiler çok zararlıydı.
Çaktırma.
Evet.
Ee, e, slime birisinin saçına değmiş Lian saçına.
Ve sekiz.
Ee, Babam sakın saçına gitti artık.
En sonunda adaya vardım.
Al sen de böyle yap.
Şöyle bakalım ne var ne yok.
Bak böyle harflerden.
Şu birim olmadı ya benim anne. Bak. Heh, tamam.
Etrafta kimsecikler görünmüyor.
Çok ince yaptın ya o yüzden.
Hangi?
Buraya bak ince.
Aa oldu
Ha.
Bak Arin'inki
anne taş eşi.
Terk edip gitmiş sanki herkes.
bak biraz kalın olduğu için oluyor.
Ipıssız bir ada olmuş burası.
Nereye koyacağım neyse. Hani ben bunu alacağım. Ben bunu. On da yapacağım tabii bu ondan sonra.
Biraz ilerleyelim bakalım. Belki birileriyle karşılaşırım.
Bu oldu benim.
Bu iki.
Ay bozulmuş anne.
Aa işte orada birisi var.
Ha
Nasıl oldu be?
Haha.
buldum bir tane.
Dostum,
Bunu.
Oyun hamurlarımız çok güzel oldu.
polis mi o?
Benimki de çok güzel oldu.
Evet abi. Arkadaş.
Benimki arkadaşlar benimki yumuşacık.
Memur bey. Memur bey.
Ben, ben ilk önce bundan yapıyorum.
Memur bey bir bakar mısınız? Hiç.
Şundan yapalım.
Hiç pas
Oldu.
Tamam
vermiyor.
Bunu
Memur.
arkadaşlar şimdi
ha böyle ya.
Ya nereye gidiyorsun?
Ay a, anne bakar mısın?
Oğlum kafayı mı yedin?
Beni çek ben nasıl yapıyorum bak nasıl çiziyorum.
Memur.
Bak ay.
Polis bey.
Ters.
onu da ben 10 yapacağım.
Adam denizden yardırdı gitti he.
Şöyle.
Ha şurada birisi daha var.
Şöyle şöyle. Yok bak ben böyle yapıyorum.
Hmm, oldu.
Yaptım.
Dila onu, onları atma buraya yerine sonra da koyacağız.
Abin sen bir karışma bana.
Bakın arkadaşlar.
Ben iki yaptım mı?
Ama ters oldu bir şey olmaz.
Yap.
Bir şey olmaz.
Bunu nereye? Hani şuraya.
Evet bunu yaptım. Şimdi ben bunu yapıyorum.
Şunu da böyle şöyle koyuyorum.
Aa anne bunlar çok acıtıyor.
O yok un ya kurumuş ya o yüzden. Hadi şekilleri yap bakalım hangi harfleri yaptın.
Ha oldu bak.
Geleceğim bir
Ben de şekil yaptım arkadaşlar bakın.
Ben şimdi on.
Buradan alıyoruz.
Ben ilk önce şunu alıyorum bakın.
İstediğimiz renkleri.
Oldu. Şimdi nereydi anne? Buraya mıydı?
Fark etmiyor bir yere koy.
Kalp mi?
Ha bunu da ben yapabilirim.
Aa!
Bunları ben yapabilir miyim?
Bir tane de bir, ikisi birden.
Ben ikisi bir de. Ne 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 ne.
Anne. Ta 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 tam onumuzdan.
Bir daha yapıştır bir daha çekerim. On mu yaptın gerçekten?
Ha bu.
Vah!
Evet.
Lan ne vuruyor?
Vay sen nereden öğrendin?
Vah! Lan ya vurma yetti mi ya?
Onu yaptık.
Nereden öğrenmişsin onu?
Al sana.
Hangisi?
Al sana.
Al şöyle kaldır.
Dostum bak vurma.
Bir dakika halini
Ha.
Burası bir anda kalabalıklaştı.
yırtılmasın.
Ne oluyor burada?
Ben şunları alayım.
Bir anda her yerden insan çıktı.
İki.
Ve bana saldırıyorlar.
Nereye koyayım? Hı, Buraya. Ama bir şey olmaz değil mi anne?
Benim bir tane harfim
Lan örümcek adam dostum.
Aa, anne aldım.
eksik.
Vurma yeter.
Vay sen de H yaptın.
Benim bir tane harfim es- e- es- Burada burada burada.
Burada burada.
Kaçmalıyım buradan yoksa zarar vermekten korkuyorum.
Dilda. Şunu, şunu da yaptım.
Hmm. Var mı?
Buraya.
Şöyle bir bakayım.
Nereydi?
Ne olmuş bunlara
Yok burada.
Bu yok.
Şuna bak şuna.
Nereydi? Şuraya mıydı?
Aynen polis gibi
Şuraya mıydı?
Şunu iki, iki, iki.
denizden yardırıp gidecek şimdi. Polis de var aralarında.
Ya anne buna, buna nereye?
Çok ilginç. Hey dostum.
Fark etmiyor bir yere koy ya.
Ha buraya. Değil mi anne?
Siz normal misiniz?
Hı hı.
Abo o ne surat öyle? Ben korktum be.
Şimdi.